Evet arkadaşlar, hep soruyorsunuz evde saçımızı kendimiz çıkartıp takabiliyor muyuz diye. Gördüğünüz gibi saçımızı bu şekilde bantladık her tarafını. Şimdi uygulamaya başlayacağız. Saçımızı evde takarken çok basit aslında. Şu şekilde tuttuğumuz zaman şöyle iki parmağımızla saçımızın önemli olan şöyle yerini kendimiz bilmemiz. Genelde insanlarda şöyle dört parmak koyduğun zaman bütün insanlarda bu şekilde dört parmak koyduğun zaman arkasına saçı korsun. Şöyle. Bir de arkaya gelsene İbrahim. Bu şekilde yaparak. Şimdi saçımızı taktıktan sonra biliyorsunuz ki saç birbirine girmiş olabiliyor. O yüzden rahat tarayabilmek için bu şekilde fön suyu veya saç bakım sütleri sürerek saçı yumuşatıp ondan sonra kolaylıkla saçımızı tarayabiliriz. Saçımızı bu şekilde tarayarak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saçımızı taradık. Şimdi fönümüzü çekiyoruz. İstediğimiz gibi fön çekebiliriz saçımıza. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, protez saça istediğiniz saç şekillendirici kullanabilirsiniz. Ben Movet'in milkini tercih ediyorum. Çünkü daha yumuşak ve daha parlak duruyor. Şöyle birazcık alıyorum elime. İstediğimiz gibi oynayabiliyoruz saçla. Bu şekilde şekil verebilirsiniz. Yanlarımız gayet doğal duruyor. İbrahim Bey ayarladı. Gördüğünüz gibi. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bizi takip etmeye devam edin. Ali Yıldız.